A'dan Z'ye Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi. Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi için ne tür hatlar inşa edilmiştir? Proje kapsamında inşa edilen boru hatları, deniz tabanı üretim tesisi ile Sakarya Gaz Sahası kara tesisini birleştirmektedir. Deniz tabanına üretilen doğal gazı taşıyacak boru hatlarının yanı sıra M E K hattıyla kordon bağı hattı serilmiştir. Projede inşa edilen hatların temel özellikleri nelerdir? Projenin ilk fazından üretilen gazı karaya taşımak üzere yaklaşık kırk santim çapında bir boru hattı inşa edilmiştir. İkinci fazda ise yaklaşık altmış santim çapında ikinci bir boru hattı inşa edilecektir. yirmi beş santim çapındaki M E K hattı, gazın üretimi ve karaya aktarımı esnasında donmasını engelleyecek olan monoetilen glikol M E K maddesini taşıyacaktır. Kordon hattı ise Sakarya Gaz Sahası kara tesisinden deniz tabanı üretim tesisine ulaşan elektrik, fiber optik ve hidrolik hatları içermektedir.